Al sen devam et. Dur şuna da yakıt verelim. Hadi. Tamam.
Tamam.
Devam et.
Ama sen bunu da oynarsın.
Ne yaptın? Satmadın değil mi çantalarını?
Allah. Al sen bunları oyna.
Niye?
E ne yapayım? Biraz da ben
Yetişebiliyor musun onlara?
yetişemiyorum.
Bak kaçtı kaçtı.
Abi seni de taktırdım. Uuu, hepsine taktım. Parayı 12 12 8 6 6 6 6 6 6 6 6 6 4 3 3 3 3 3 3.
Eleman al, eleman al oraya. Sen şey yap. Nasıl alıyoruz eleman?
Ben ne bileyim. Sen biliyor musun ki?
Ha.
Ben de bilmiyorum o zaman. Dur dur dur. Adam bana bay bay. Tam bu adam bana bay bay dedi, tekrar dolduracak. Tam gidecek, tekrar doldurdum o adamı. Sen tekrar dolduracağım, bekle sen. Böyle adam.
Ne oldu?
Ömer kırmızı
Ha.
Yusuf'un yanına git, o kapıyı
Kapat.